Yeni filmim olan LPS Bitmez Bu Rüya başlıyor. Oyuncular: Fluffy, Tatlış. Ha, bugün bir çocuğa bakacak mıyız? Evet, Şanti ve Opal'a bakacağız. Tamam. Onlar gelene kadar ben biraz ders çalışayım. Ben de biraz kestireyim yani. Şekerleme. Ne? Ay. Bekle beni oda. Ben geliyorum. Konu neymiş? Türkçe. En zoru bu zaten ya. En zoru. Üf, neyse çalışalım bari. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Evde mi yoklar? Ding dong, ding dong. Geldim. Çıkıt. Aa, merhaba bayan Boncuk. Bayan Boncuk, sanırım bu şantiye. Evet. 4'te almaya geliyorum. Tamam. Hadi çıkalım. Seni şuraya koyalım. Sen yat, ben de dersime devam edeyim biraz. Tamam. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Aslanım geldiler, ben kapıya bakayım. Çıkırt. Aa, merhaba Bayan Pepper. Bu Opal. Ona iyi bakın. İyi bakacağız. Saat 5.30'da almaya gelirim. Tamam. Gel seni şuraya yatıralım. Ben unutmak istemiyorum. Tamam, ne istiyorsun? Canım sıkıldı, oyun oynayalım. Tamam, sana oyuncakları götüreyim o zaman. Gel. Gelsene. Bu taraftan. Çabuk. Çabuk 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 gidelim. Hadi biraz ay. Hadi ha gayret ha gayret gel. Geldim, tamam. Ben şuraya duyayım. Aa, düştüm. Ya. Tamam oldu. Al sen kapan oyna. Kapan. Ben de uyuyayım. Kapış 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 3 saat sonra. Öf, çok sıkıldım. Ben dışarı gideceğim. Ben büyük bir kadınım. Muhakakakaka. Muhakaka. Dışarısı nasıl bir şey acaba? Uçan benim ben. Kapış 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 kapış. Ah, uyandım. Saat kaç bir bakayım. Aa, düştüm. Saat kaç? Ne? Ne? Saat 5 olmuş. Yarım saat var. Neyse, endişenlemi... Ay. Bunu geri sarabilir miyiz? Endişelenmeye gerek yok. Çok şükür. Bana bir tebrik edin ya. Sonunda söyledim. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Endişelenmeye gerek yok. Okul buradadır. Ne? Ne var burada? Ah! Ah! Olamaz. Ya dışarıda ona bir şey olduysa? Hayır. Hemen çıkayım. Çıktı. Hangi tarafta bu? Bu taraf. Ding dong, ding dong. Aa, sanırım Bayan Boncuk geldi. Çıktı. Aa, merhaba Bayan Boncuk. İşte burada. Buyurun paranız. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Yarım saat sonra. Ding dong. Ding dong. Aa, sanırım Bayan Pepper geldi. Aa, merhaba Bayan Pepper. O pulu alabilir miyim? Yatağında yok, oyun tamam, oyun oynuyordur. Biraz bekleyin, ben gideyim. Tamam. Ne? Ne? Yok. Gitmiş, yok. Ne? Kızımı mı kaybettiniz? Kızımı kaçırdınız kesin bir yere. Hemen polise şikayet edeceğim. Ne? Hayır, gerek yok. Şikayet edeceğim. Bal gibi de edeceğim. Olamaz.
Ding dong, ding dong. Hemen kapı çalıyor. Kesin polis geldi. Çıkırt. Ben karakoldan geliyorum. Çocuk kaçırma suçundan hapistesiniz. Ne? Hayır, ben masumum. Hiç de bile. Sizden Bayan Pepper şikayetçi. Çocuğunu kaçırmışsınız. O yüzden yürüyün. Gidiyoruz. Hapse. Hayır, ben masumum. Hayır. Gelmeyecek misiniz? Tamam. Zorlu yolları kullanmak zorundayız. Gelin buraya. Öf, hayır, ben masumum. Çıkırt. Olamaz. Nerede şu Apple? Dur, Fluffy nerede? Polis. Olamaz. Polis gelmiş. Hayır. Kesin karakolda. Onların yanına gitmeliyim. Ah benim salak kafam. Suçum belli oldu mu? Evet. Çocuk kaçırma suçundan 10 yıl hapse kalacaksınız. Hayır, ben masumum. Öyle gözükmüyor ama. Herkes öyle der. Polis şefi Kapi. Evet. Bunu hapse atın hemen. Hemen bağış üstüne. Gel buraya. Ben masumum diyorum, anlamıyor musunuz? Anlamıyoruz, evet. Çabuk gir şuraya. Kapatalım şurayı. Oldu. 10 yıl sonra görüşürüz bayan kaçıran. Ha, iyi şakaydı. Yeter bunlar yeter. Bitmez rüya yeter. Yeter bunlar yeter. Bitmez rüya yeter.